Selam dostlar. Şu anda Edirne Uzunköprü'deki bahçemizdeyiz. Bu bahçe 4 yaşını bitirdi. Bu sene, yok 5 yaşını bitirdi. Bu sene 6. yaşında. İlk sene biliyorsunuz burayı sizinle sürekli paylaşıyorum. Sulama hattı yanlış oldu. İlk sene yazın su veremedik, tankerle verdik. İkinci sene, üçüncü sene, dördüncü sene derken sulama hattındaki yanlışlık bize dengesiz bir bahçe olmasına sebep oldu. Bu sene sulama hattını değiştirdik. Şimdi 4 hat üzerine yaptık. Yalnız bu sene arkadaşlar otu kaçırdılar. Şimdi onu göstereceğim. Ot ilaçlamasını zamanında yapamadılar. Başka işlere bakmaktan dolayı. Şimdi ot böyle kaçtı. Artık hortumları toplayıp sürmek zorunda kalıyoruz. Bakın bu şekilde ot mücadelesi yapmaya çalışıyoruz. Bu aslında yanlış ama mecbur kaldığımızdan dolayı. Necip böyle biraz bu tarafa gel de. Şimdi zamanında yapsaydık buna hiç lüzum kalmayacaktı ama bu da tabii ki bu otlar kesinlikle ağaca verdiğimiz gübreyi ve suyu alıyor. O yüzden bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Buna da şu anda en pratik çözüm bunu bulduk. Necip gel şöyle biz ağaçları bir gezelim. Bu arada devam etsin Hasan. Bu şekilde ot mücadelesi yapıyoruz. Bundan sonrakinde normal ot ilacı atılarak devam edecek. Bu sene işte yeni doğru düzgün sulamaya başladık. Geçen sene yeterince sulayamamıştık, besleyememiştik. Buna rağmen yine çok şükür meyvelerimiz güzel. Belli bir iriliğe de geldi. Biraz daha gelecek. Şu anda Temmuz'un 9'undayız. Bakın ağacımız meyve yeterince verdiği için sürgünler biraz az. Yeni başladı meyveden sonraki sürgünleri geliştirmeye. Evet, şöyle bakarsanız güzel meyvemiz var. Ve meyvelerimiz de bayağı büyük. Sürgünler de ufaktan başladı. Birçok yani meyve az olan ağaçlarda sürgünün daha fazla olduğunu gözlemliyoruz. Bakın. Bu sene buraya doğru dürüst budama yapmadık. Doğru dürüst değil, budama yapmadık. Çok, çok nadir şeyler yaptık. Bakın sürgünlerimiz uzamaya başlamış. Şöyle ileriye doğru gittikçe ortalar ve yukarı tarafa su az geldiği için daha küçüktü. Şöyle çaprazlara bakacak olursak mesela.
Şu ara 5 metreydi. 5 metre aşağıda suyun çok gittiği yerlerde görüyorsunuz kapatmaya başladı 5 metreleri. Ama buralarda su az olduğu için daha kapatma olayı fazlaca yok. Şimdi evet, yine meyveleri ve sürgünleri görüyoruz. Ağaçlar 6. yaşında, normalde kalınlıkları iyiydi ama su az olduğu için bakın 5 yaşında şu kalınlık normal. Tabii biz bunun çok daha büyüklerini gördük. Yeterince sulanırsa bundan çok daha büyüklerini yaşarsınız. Biz şu büyüklükte olanını gördük, yaptık. Ama bundan sonra şu andaki su düzeni devam ederse bundan sonra Allah'ın izniyle çok daha güzel gelişecek. Böyle bağlarını da görelim. Şimdi bakın hem sürgünümüz var hem cevizimiz var. Cevizden sonraki sürgünler başlamış. Hasatı da beraber yapacağız inşallah. Ne kadar hasat ettiğimizi de göreceğiz. Yalnız bu otlar işte başa bela. Bakın. Meyvelerimiz pırıl pırıl çok şükür. İlaçlamayı biraz kaçırdık. Çamurda giremedik ama yine de eksik etmedik. O yüzden fazla bir zararımız yok. Çamurdan dolayı, tarladaki çamurdan dolayı ilacı geciktirdik. O yüzden de biz şu sürme işini yavaş yavaş kaldırıp ot ilacıyla yaparsak zemin sertleşir ve baharda ilaçlamada sorun yaşamayız diye düşünüyoruz. İnşallah da öyle olacak. Şimdi bizim buradaki arkadaşlarımızdan Necip'i hatırlıyorsunuz. Ben mikrofonu Necip'e vereyim. Necip biraz konuşsun. Belki de Necip burayı ve ülkeyi terk edecek gibi duruyor. Necip şöyle neler de diyeceksin? Bir ağacın dibinde seni biraz konuşturalım.
Ne konuşayım hocam?
Buranın kurulduğu günden itibaren sen varsın.
Evet.
O mikrofonu biraz yakın tut istersen ağzına. Kurulduğu günden beri varsın. Hasan bizi toza boğacak. Hasan geliyor. Bizi toza boğacak. Toz direkt bu tarafa geliyor, üstümüze ha. Oh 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 oh. Evet, Hasan'ı durduralım. Hasan'ı durduralım, beraber gidelim onunla olmazsa. Şimdi ne diyorsun? Ya da şöyle cevizin dibine gel de. Bu ceviz senin eserin sayılır.
Benim evlatlarım senin dediğin gibi işte 2018'de burada toprak işlemesine başladık.
2018'de toprak işlemeye başladık.
Sonra 2019 Mart'ın 6'sında dikime başladık.
2019'da evet.
Yani şu an 6. yaprak. Yani 6 sene geçti. Hemen hemen.
5 sene geçti. Bu sene 6.
5 sene geçti işte.
senedeyiz.
6. yaprak. Yani çok şükür gece gündüzümüzü kattık buraya. Bu hale getirdik. Yani sıkıntılarına olmasına rağmen sulamayla ilgili.
Evet.
Yaşatmaya çalıştık ağaçlarımızı. Bu sene ise su sıkıntısını hallettik.
Görüyorsunuz dostlar yani.
4 kata çıkardık sulamayı.
Evet.
İşte yavaş ufak tefek sıkıntılar var, onları halledeceğiz.
Yine sulamada sıkıntı yaşamaya başlamışız.
Bu şeyden dolayı yanlış malzeme uygulaması yapıldı. O halloldu şu an.
Yok, ondan değil. Kuyularla ilgili sıkıntı var diyorsun ya.
Ha, kuyularla işte. Bu genel bir sıkıntı şu an. Trakya bölgesinde sular çekilmeye başladı. Bizim sondajı ortalama 110 metre bir şey.
Evet.
Şu an ortalama 120 ton suyum var saatte. Şu an 40 ton 50 ton arası bir şey saatte su alabiliyorum. Yani bu kadar suyumuz var.
Bu da yetmiyor şu anda.
Yetmiyor. Normalde 3 günde bir sulamam gerekiyor. İşte 5 günde benim 6000 ton kapasiteli havuzum var. 5 günde doluyor işte. İşte 5. günün şeyinde sulamaya başlayabilirim yani 5 gün arayla.
Yani 5 gün 6 güne çıkacak. Biz de korkuyoruz yani sulama.
Bir de şimdi Temmuz'un 9'undayız. Ağustos ne olacak bilemiyorum ya. Vahim bir durum var sulamayla ilgili.
Evet, o çok kötü ya. Yani ondan korkuyoruz.
Yani bilmiyorum yani genel olarak Türkiye suya yatırım yapılmalı diye düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Yani barajlar, şeyler, su.
Su değil mi? Yani Türkiye'de eğer meyvecilik yapılacaksa su kontrol altına alınmalı.
Aynen.
Özellikle de barajlar, göletler, yağmur suyunu depolamalıyız.
Öyle gösteriyor şu an gidişat öyle.
Yani
2 senedir su sıkıntısı var bölgede.
biz sadece yeraltı sularına yükleniyoruz.
Havuzlar şeyler kuruyor.
Yeraltı suları da çekiliyor.
Çekiliyor şu an.
Normalde derelerimiz de gidiyor, denize karışıyor.
Denize karışıyor.
Oysa dereleri koruyabilsek, mesela burası Uzun Köprü. Burada Meriç Nehri,
Besleniyor kışın yani burada.
Meriç Nehri iniyor denize.
Şey, Ergene Nehri var burada.
Evet.
Buradaki ne kadar arazi yağmur suyu varsa oraya akıyor işte.
Yani Ergene, Meriç tamamen gidiyor, denize boşalıyor.
Bu da gidiyor denize. Aynen.
Biz de buralarda susuzluk çekiyoruz. Buralara yeterli stoklar yapılabilse, barajlar yapılabilse, bu imkanlar sağlansa bu sıkıntıları çekmeyiz.
Aynen.
Evet Necip, şöyle
İnşallah her şey güzel olacak.
inşallah sen olmayacaksın belki ama
Kısmet nasip.
Necip'i kaybedeceğiz. Necip cevizin merkezine gidecek inşallah.
Orada
Kaliforniya'ya.
tam anlamıyla öğrenmeye çalışacağım. İnşallah bakalım.
Orada da ceviz sevdası devam edecek inşallah. Evet.